Gözyaşları sel oldu. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ailesi sabah saatlerinde ilçedeki Tuncer Ergüven Sosyal Tesislerine geldi. Taziyelerin kabul edildiği tesise gelen Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun eşi Ece Erken de arkadaşlarına sarılarak ağladı.
Çok erken gitti kocam. Aa, ölürüm ona, keşke ben ölseydim. Ay çok kötü. Keşke ben ölseydim.
Tamam, başınız sağ olsun.
Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun babası Akif Mahmut, annesi Hacer ile ağabeyi Celal Mahmutyazıcıoğlu taziyeleri kabul ettiler. Ağabey Celal Mahmutyazıcıoğlu, "Acımız büyük, böyle bir durumda ne söylenebilir ki, söylenecek bir şey yok." diye konuştu. Eşinin fotoğrafının yer aldığı çerçeveyi taşıyan Ece Erken, "Çok erken gitti, onun yerine keşke ben ölseydim." diyerek gözyaşı döktü. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun cenazesi Fındıklı Devlet Hastanesi morgundan alınarak cenaze namazının kılınacağı ilçe merkezindeki Merkez Camii'ne getirildi. Anne Hacer Mahmutyazıcıoğlu, gelini Ece Erken ve eski gelini Benan Kocadere'nin koluna girerek oğlunu son yolculuğuna uğurladı. Ece Erken eşinin tabutunun başına geçerek tabuta sarılıp gözyaşı dökerken arkadaşları kendisini güçlükle teskin etti. Anne Hacer Mahmutyazıcıoğlu da oğlunun tabutu başında gözyaşı döktü. Kılınan cenaze namazının ardından Mahmutyazıcıoğlu aile kabristanlığında toprağa verildi. Evet, son dakika gelişmeleri şimdilik bunlar. Sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizimle olun, hatta kalın.
Oğlum, oğlum, yavrum, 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 oğlum, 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 kocaman oğlum benim, kocaman oğlum, koca yürekli oğlum benim, koca yürekli, ben nasıl dayanayım?